Bu parkur bir harika. Hadi gelsene sen de yanıma.
Hey, gerçekten de harika. Ay, yılan var bu dalda.
Hey Orcy, iyi misin? Sineklere dikkat etmelisin. Eyvah, bir iz var kolunda.
Yılan soktu beni galiba.
Hemen ambulansı arayacağım. Ne var kolunda bir bakalım. Yılan ısırmamış merak etme. Sinek soktu seni herhalde. Spreyle onları uzaklaştıralım ve şu ilacı ısırıklara sıkalım.
Oley be, iyileştim. Oynamaya devam edebilirim. Hey, top kaçtı çalıya.
Dur, yılan olabilir orada. Önce koruma ayakkabılarını giyelim.
Amanın, yılan, anneciğim.
Hey, bu kadar korkmasanıza. Hadi biraz süt verelim ona. Baksanıza şu masuma. Zehir dişi yok ki ağzında. Oh, tehlikede değiliz demek ki. Baksanıza topumuzu geri verdi.
Yılancık, teşekkürler sana. Aa, noodle yapıyorlar burada.
En güzel noodle'lar bizde.
Versene bana bir tane.
Bir tabak versene bana. Hey, telefonla oynamasana. Güzelce süsleyelim noodle'ları. İşte bir yin yang tabağı.
Oh, super.
Hey, daha çok tabak lazım.
Olamaz, hepsini parçaladım.
Bir tanesi sağlam gibi.
Hey, bıraksana yemeğimi. Son noodle benim olacak.
Bence en güzeli paylaşmak. Tabak kalmadı hiç mutfakta. Aman ne gerek var tabağa. Böylesi bence daha lezzetli.
Ben de örgü yapayım bari. İşte bir noodle atkısı. Hem ısınır hem doyururum karnımı. Noodle alabilir miyiz acaba?
Bir fikir geldi aklıma. Tüm şapkaları ver bana. Tabak yapacağım onlarla. İşte herkes memnun gibi. İyi ki bu aklıma geldi.
Hey, canım noodle çekti.
Ama hiç tabak kalmadı ki.
E bandanam ne güne duruyor? Bak, noodle'ları güzelce tutuyor. Harika oldu bence.
Tüm noodle'lar bitti bugün de.
Hadi parka gidelim biz de.
Tatlım bak, oğluşumuz burada. Pis kıyafetlerinizle yanaşmayın bana. Sizi gidi fakirler sizi.
Sen nasıl aldın bu kıyafeti?
Buradan para çıkıyor sürekli.
E parayı sen koymuyor musun ki?
Yo, ben hiç para koymadım.
Gel ilginç bir şeyler yapalım. Hadi gel, sineğe dönüşelim.
Aa, babam gel izleyelim. Nasıl da çalışıyor baksana. Taş düştü kafasına. Çok zor işmiş gerçekten.
Bunu asla yapamazdım ben. Hadi baba, yapabilirsin.
Demek odayı bitirdin. İşte ücretin burada. Pis sinek, yaklaşma paralara.
Sonunda ücretimi aldım. Gidip oğluma kıyafet alayım.
Hey, kim aldı o kıyafeti? Hadi bırakmayalım peşini.
Kimsecikler yok etrafta. Para da koyayım kumbarasına.
Demek babam koyuyormuş paraları. Gerçekten çok üzdüm onları. Eski halimize döndüğümüze göre iade edeyim şunu önce. Ben bunu iade ediyorum. Onun yerine şunları istiyorum. Anne, baba, sizden özür dilerim. Hadi uzanın şuraya. İçecekleriniz de burada. Hey, dur, kaçma. Kime diyorum ya? Ah, elimden kaçtı. Şu haydudu hemen yakalamalı. Aa, donut varmış cebimde. Arabaları yiyor bu be. Gittikçe de büyüyor hergele. Siz nereden çıktınız önüme? Of, yine düştüm ya. Bir fikir geldi aklıma. Pac-Man buna dayanamayacak. Hemen gelip oltayı yutacak. Yakaladım seni hergele.
Hey, arabalarımız nerede?
İşte arabalarımız burada. Hey, ne olmuş bunlara? Yer değiştirmiş parçalar. Bu şekilde kullanılamazlar.
Tekerleri sökeyim bari. Bu iş böyle olmayacak gibi. Mıknatısla hepsini çekeceğim.
Hey, işte somununu getirdim. Belki Pek Aslan sayesinde arabaları getirebilirim eski haline. Hadi şimdi harekete geçelim. Yanlış parçaları mideye indirelim. Şimdi parçaları boşaltalım. Hepsini doğru yere yollayalım. İşte her şey düzeldi. Bu iş beni çok terletti. Bir içeceği hak ettim bence. Hey, sen nereden çıktın be? Oh, geldik sonunda. Hey, çantam sığmıyor kapıya. Kurt amcanın da yardımıyla kapıdan kurtuldum sonunda.
Nasılsın aslan? İyisin değil mi?
İyiyim. Bak domuz da geldi.
Bu ne görgüsüzlük ya. Kırmızı halı serdiriyor baksana.
Lordum, hoş geldiniz okulunuza.
Ay, ayağım takıldı halıya. Hadi çabuk çıkar beni. Derse yetişmeliyim şimdi.
Ödevlerimizi getirdik öğretmenim. Sanırım gözlüğümü kaybettim. Öğretmenim, gözlüğünüz kafanızda. Ah, unutmuşum. Doğru ya. Kalemim bozulmuş galiba.
Öğretmenim, kaleminiz çantanızda.
Ah doğru. İşte burada. Şimdi bakalım kağıtlarınıza.
Bana niye düşük verdin?
Çünkü sen kopya çekmişsin.
Uf, yakalamış beni. Peki ya benimki?
Dün evinizin önünden geçtim.
Ama bir de ne göreyim? Kardeşlerin yapıyordu ödevini. Halbuki küçük aslan öyle mi? Bütün gün durmadan çalıştı ve soruların hepsini cevapladı. Yanlış yaptığı soruları bile fark edip düzeltti güzelce. Yavru aslan, aferin sana. Kim atmış bu kabuğu buraya? Hey şef abi, baksana.
Bize bir pasta yapsana.
Şu an hiç vaktim yok benim.
Neyse, kendimiz deneyelim.
<laughs> Sakar şey seni.
<laughs> Kırmayı bile beceremedi.
Yumurtayı sonra hallederim. Önce sütü kaba dökeyim.
Şimdi sıra unda. Eyvah! Un fırladı havaya.
Un da geldiğine göre basabiliriz mikserin düğmesine. Eyvah! Mikser beni kaptı.
Sizi yaramazlar, çabuk dışarı.
Atıldık dışarı. Of ya. Hey, bir şey geldi aklıma. Takip et beni hadi. Kendi mutfağımızı yapacağız şimdi. Ezelim artık metalleri preste. İşte tavamız hazır bile.
Hey, ne şanslıyız baksana. Siparişlerimiz geliyor galiba. Bir un, bir koli de yumurta.
Sevgili tavuk, teşekkürler sana.
Hadi aslan, yumurtaları kıralım.
Sonra da üstüne unu koyalım.
Hamurumuz hazır oldu bile.
Meyve eklemeli şimdi üstüne. Hey, bize yardım eder misiniz? Alevinizle pastamızı pişirir misiniz?
Bu koku gerçekten harika. Bana kaldı mı hiç pasta?
O pasta yeter sana değil mi?
Bu dişimin kavuğunu bile doldurmaz ki. İşte araba hurdaları. Geri dönüştürmeliyiz onları. Makinem onları çiğniyor. Arabalar küpe dönüşüyor. Vida sıkıştı dişin arasına. Dişçi kurt, yardım et bana.
Merak etme, yetiştim. Ağzını aç da inceleyeyim.
Sorun bende değil, makinede.
Bunlar işe yaramaz öyleyse. Nasıl yapsak ki? Belki bu görür işimizi. Yardım edin bana.
Aa, kurt uçuyor havada.
Bu ses ne böyle? Ne güzel uyuyordum evimde. Eyvah, bela geliyor galiba.
Başlayayım tekneyi yıkamaya. Tertemiz oldu tekne.
Sen nereden çıktın be?
Aslan, yardım et bana. Vida sıkıştı makinemin ağzına.
Sorun neymiş bakalım. Önce güzelce yıkayalım. Sonra basınçlı su yardımıyla vidayı çıkaralım kolayca.
Ay, o ne be? Bir şey geliyor üstüme.
Yavru aslan, teşekkürler sana.
Bir diş alıyorum Ork amca. Ve yolculuk vakti. Rüzgar sörfü çok havalı.
Çok sevdim ben bu kumsalı.
Alın bakalım size tekerlek,
dedi fare alay ederek.
Tekerlekler kapatıyor gökyüzünü.
Hiç sevmiyorum şu görgüsüzü.
Hey! Niye bozdun keyfimizi? Ne güzel eğleniyorduk halbuki.
Mor ve kırmızı taşlar tekerlekleri canlandıracaklar.
Bayılırım kırıp dökmeye. Hadi başlayalım eğlenceye.
Bugün hava çok rüzgarlı. Paraşütüm uçurabilir canavarı.
Yardıma geliyorum şimdi. Pervanem geri üfleyecek seni.
Renkli taşları sökmeliyim. Böylece onu yenebilirim. Asılıyorum tüm gücümle. Evet, işim bitti bence. Hey, ne oluyor ya burada? Balonlar canlanıverdi yanımda. İşte şimdi savaş vakti. Teker adam, kolla kendini.
Ha ha ha! Yenemezsin asla beni.
Ama denize fırlatabilirim seni.
Üzgünüm fare, kaybettin taşını. Güzel güzel temizlik yaparken iki gizemli kapak bulduk birden. Sonra düşüverdik içeri. Acaba burası ne ki? Aa, bu kapak sihirli. Ateşe dönüştürüyor her şeyi.
Benimki de buz mavisi. Dokunduğu her şey buz gibi.
Hadi oynayalım gizli odada. Çok eğleneceğiz bu kapaklarla. Kendimizi kaptırınca oyuna çarpışıverdik odanın ortasında. Kapağımı değdirirsen buzuna, buzun erir anında.
Mavinin gücünü küçümseme. Ateşini söndürdüm bile.
Tüm buzlarını eriteceğim.
Asıl ben ateşleri söndüreceğim.
Benim kapağım en güçlüsü. Aşabilir her türlü güçlüğü. Of ya, sıcaktan çok terledim. Soğuk bir şeyler içmeliyim.
Elim donup yapıştı kapağa. Bari biraz ısınayım şurada. Sıcacık duvara yaklaşınca elim ısınıverdi anında.
Bence artık barışmalıyız.
Bu küslük çok anlamsız.
Sıcacık bir kahve ister misin?
Ya sen? Dondurma ister misin?